Arkadaşlar e, bugün sizlerle birlikte e, kafa topu iki oynuyoruz. Yanımda Aren var kardeşim.
Merhaba.
E, şimdi adım B J K bin dokuz yüz üç Romes. Romes, Ronaldo Messi anlamında. E, şimdi bu karakterle başlayalım en iyisi. Devam edebiliriz. Tamam. Başlayalım. Biraz hızlı olursanız. Arkadaşlar ee, bu arada ben çok iyi oynuyorum. Kaç kere kaybetmedim. Bir sonraki bir turda bir size bir şey göstereceğim. Hadi be. Öğren de gel. Şu kafa topunda en sevdiğim şey öğren de gel ya. Aren sen niye konuşmuyorsun? Ay! Oy. Biraz sen de kendini tanıt.
Ben de abimin arkadaşıyım.
Arkadaşı mı?
Kondu ay ay.
Kardeşi.
Ay, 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 ay. Konuşamıyorum. Arkadaşlar konuşamıyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz proluğumu üç sıfır.
Ben de konuşamıyorum.
dört sıfır. Ben bir de hiç özel güç kullanmadan yeniyorum.
Ben de bazen video atacağım.
Aren çok atıyor. Aren'in kanalda çok videosu var. Adam birinci golünü attı. Konuşmak biraz beni engelliyor. Kardeşim hareketler yapma kardeşim, yenilirsin. Bekle bekle, üç dört değil mi? Ha birazdan bilerek yaptım bunu. Aga eşit. Gol yememem gerekiyor. Tamam. beş dört. Kazanacağım. Eşitlik olmaz. Zaten gol atamaz da. Tamam bitti. Bitti abi. Tamam. altı dört yendik. Ama adam işte güzel attı. O da bayağı bol konuşuyordu. O yüzden. Ben bir şuradan bir, bir dakika iki dakika gelip geliyorum.
Hadi video başladı arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar şimdi size kulübümü göstereceğim. İsteyen gelebilir. Adı B J K. Bur şöyle burada görüyorsunuz.
M simgesinin, simgesinin olduğu yerde. Şimdi arkadaşlar şu an takımda, kulüpte hiç kimse yok. Arkadaşlarımı davet edeceğim. Siz de gelin. Kulübü coşturalım. Beraber oynayalım. Şimdi şuradan şimdi kardeşim oynayacak Aren. Ben bir Aren'i başlatayım. Şurada ben başlatıp geliyorum.
Ben
Oyna. Arkadaşlar karakter seçildi. Aren kaybedecek diye inanıyorum. Aren kupa giderse seni ben ne yapacağım ben. Düzgün oyna. Kupa giderse ben biterim. Oo güzel. Ben şuradan şuna laf atayım. Aldık. <laughs> Şimdi öğren de gel demeyelim. Bize gelir. Lan Aren bak donacaksın birazdan. Bak hakem hakemden yedin ya. Ha adamın ezikliğine bak.
Hı hı.
Vur vur. Gol atana kadar öyle duruyor. Ama bizim iki golümüz var. iki bir. üç bir hadi yo. Oo kavga çıktı. Foul mu olacaktı? <laughs> Aren orada bekleme. Buradan yiyeceksin. Aren sen onu arıyor. Vur vur. Tamam net kazandık. Kol bozukluğu. Mol. Ay, burayı keseriz. Aren sen de biraz konuş ya.
Ya arkadaşlar ben konuşuyorum yok.
İyi tamam konuşma konuşma.
Adam kendi kalesini yaptı.
Tamam. İstem istemiyorsan konuşma. Ben konuşuyorum.
Hadi be kazandık.
Kazandık.
bir sıfır öndeyiz.
Hakem o üç. Yıldızlar Ligi üç üç.
üç üç.
Arkadaşlar bir reklam geldi, dur.
Evet.
Arkadaşlar artık böyle biraz sıkıcı olmaya başladı. Karakterlerimi falan göstereyim size. Yani en iyi karakterim bu. Yani en iyi karakterlerim bunlar. Bu derken bunlar. Şimdi hmm, şu da var. Clash ortası. Arkadaşlar şimdi gelin biraz kazı kazan yapalım. Var mıymış kazı kazan? Çok var önümde.
Gelin kazı kazan yapalım. Acaba ne çıkacak arkadaşlar?
Arkadaşlar ben de yapacağım. Bir dahakine.
Bir dahakine sen yaparsın. Oo, beş elmas zaten çok iyi olurdu.
Şimdi de bende.
Şimdi Aren sana kazdıralım. Seç bir tane.
Orada.
Onun dediğini seçmeyelim. Ben güzel çıkıyor. Hepsini yapmana gerek yok Aren. Biraz sil istiyorsun yeter. Işık, ışığı yanana kadar.
Üç tane aynı.
Ha.
Arkadaşlar yaptık be.
Şimdi. Um, sekiz elmas var. yedi elması bunu açsak mı?
Yok ya açmıyor açmıyor.
Bence gerek yok şimdi.
Evet bence de gerek yok.
Şuradan karakter açalım. Karakter paketi şuradan.
Çok kötü bir şey çıktı.
Tamam, black black. Oo, kramponu aldık.
Krampon.
Kramponu tamamladık.
Evet arkadaşlar krampon tamamlandı.
Şimdi
Tam ben.
şunu giyelim abi. Şunu mu giysek, bunu mu bu?
Arkadaşlar öksürmeyi duymadınız inşallah.
Bu daha güzel. Orayı ben keserim.
Tam kes.
Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.